Evet, uyarılarla devam ediyoruz aslında. Şimdi bu daha da orijinal bir şey. İkinci dereceden bir fonksiyon, ikinci dereceden bir fonksiyon, ikinci dereceden denklemin köklerini incelemekle ilgili kısmına geldik. Eğer diskriminant dediğimiz delta negatifse kökümüz yok. Kökümüz yoksa baş katsayı negatifse fonksiyon negatif, baş katsayı pozitifse fonksiyon pozitif. Ben bunları şöyle izah etmeye çalışayım. Şunun tablosunu yapsaydım. Şurası x, şurası fx. Hiç burada kök yoksa şu şart üzerinden koşuyorum. Şunu da çözüyorum. Şunu da x, burası fx. Hiç burada kök yoksa. Baş katsayımız negatifse her tarafta negatif. Baş katsayı a pozitifse her tarafta pozitif. Yani şu bizim fonksiyon, şu bizim fonksiyon her zaman artı pozitif bir fonksiyon. Şu bizim fonksiyonumuz negatif, her zaman eksi şeklinde olacak. Yani şurada fx daima negatif demek böyle sıfıra eşitlik yok. Fx daima pozitif demek böyle sıfıra eşitlik yok. Hemen örnekleyelim. Bu soru x kare artı 9 küçüktür 0 olduğu yer var mı? Yok. Boş küme bunun cevabı. Nereden salladın? Sallamadım kardeşim. Şunun sıfıra eşit olduğu yer var mı? Yani x kare artı 49 eşittir 0 yazıp bir tane reel sayı bulabiliyor musun bana? Hayır. Karmaşık sayı dediğimiz kökler var. Onlar bizi şu an ilgilendirmiyor. Dolayısıyla ben bunun tablosunu yapsaydım bunun deltası sıfırdan küçük olduğu için kökü olmadığından x kare artı 49'un x karesi artı olduğundan bu her yerde artıdır. Bu hep pozitif fonksiyondur. Ama burada negatif olduğu yeri soruyor bana. Küçük bir sıfır var mı diyor. Yok, bakıyorum ki tabloda hep artı değer alıyor bu pozitif fonksiyon. Küçüktür sıfır olduğu yer yok. Cevap boş küme, öyle bir x değeri bulunamıyor. Devam edelim nefes almadan. Arkadaşlar arada yoruluyorsalar pause yapıp çay çorba içip sonra geri dönüp izlemeye devam etsinler. Ben nefes almadan devam ediyorum. Şimdi bunları karşıya atıyorum. Karşıya attım. Ha, çarpanlar ayrılamıyor bu herhalde. Hemen bunun diskriminantına bakıyorum. Delta b kare eksi 4ac'ye bakıyorum. B kare 9. Eksi 4 çarpı 4 çarpı 1. Delta 9 eksi 16. Delta eksi 17 negatif. Ha, kök yok. Reel kök yok. Reel kök yok. O zaman ne yapacağım? Şunu yapacağım. Tabloya baktığım zaman şu ifadede 4x kare artı mı yok eksi 4x kare eksi 3x artı 1 eksi sonsuz artı sonsuz. 4x karenin 4'ü artı olduğu için burada her yerde pozitif fonksiyon bu. Benden pozitif olduğu yeri soruyor zaten. Her yer. Everywhere, everywhere. Yani burası. Yani bütün reel sayılar. Yani cevap nerede? Burada kalmış. B seçeneği. Gerçekten işaret tablosu hep artı değer veriyor. Hiçbir kök yok. Ne tek ne de çift katlı o. Bu fonksiyon bütün reel sayılarda artı. Gerçekten şu maviyle yazdığım bu fonksiyonun büyük eşittir 0 olduğu yeri soruyor. Cevap B seçeneği. Eşitsizliği her x reel sayısı için sağlanabildiğine göre m'nin alabileceği en geniş çözüm aralığını bulalım. Şu x kareyi buradan çıkaralım. 2 tane kalsın. Şuradaki 5x yanına bir tane x çıksın. 4x. M'nin yanına bir tane artı 2 gelsin, büyük 0. Şimdi benden bunu çözmemi istiyor. Buna dikkat edersen bu bir pozitif fonksiyon. Büyüktür 0 dediğinde hangi x reel sayısını yazarsam yazayım. Öyle dedi soruda. Eşitsizliği her x reel sayısı için şöyle altını çizivereyim gari. Her x reel sayısı için hangi x'i alıp tutup tutup buralara yazarsam yazayım. Hep büyüktür 0 çıkıyor demek. Şöyle bir pozitif fonksiyon demek. Her yerde fonksiyonumun işaret tablosunda ne var demek? Artı var demek. Yani deltası sıfırdan küçük demek. Reel kök yok demek. Baş katsayısı da pozitif. Baş katsayı zaten 2 pozitif. Baş katsayı zaten 2 pozitif. Güzel. O zaman kökü olmayacaktı. Kökü olmasın. Böyle. B kare 4'ün karesi. Eksi 4AC. C deme artı 2. Şunu çözeceğiz. Bunu çözersem 16. Ben şuraya alayım bunu. 16 eksi. Şu 8 ile bunları çarptım. 8m eksi 16 küçüktür 0. Açtım. Eksi 8m küçüktür 0. 8m büyüktür 0. 8 zaten artı. M ne olacak? Artı olacak. M ne olacak? Artı M'nin en geniş çözüm aralığı cevap D seçeneği. Pozitif bir fonksiyon. Fazla kafa şişirmeyelim. Anlaşıldı umarım. Bir sonraki soruya geldik. Eşitsizliğinin daima sağlanabilmesi için A'nın en geniş çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir? A'nın en geniş çözüm aralığı. Kardeşim şu payda da kök yok ya. Bu hep artıdır ya. X'e ne yazarsam yazayım. Her x eleman reel sayısı için x kare artı 9 büyük sıfırdır. Aşağısı artı kardeşim. X kare artı 9'u 0 eşitlesen bir tane reel kök bulabiliyor musun? X kare artı 9'u 0 eşitlesem karesi eksi 9 olan bir reel sayı yok. Dolayısıyla burası x'e ne yazarsam yazayım karesi 0'a eşit veya büyüktür. 9 fazlası kesin sıfırdan büyüktür. Şimdi demek ki o zaman eksi olan yer burası olacak. Çünkü eksili bir işaretlemeden bahsediyor. Küçük sıfırdan bahsediyor. Küçük sıfır. O zaman şu pay kısmı yani üst kısmı negatif fonksiyon olacak. Negatif fonksiyon şartı şudur.
Bu fonksiyon alacağım. Negatif fonksiyonda tablo yapıldığında burası hep eksi x fx. Bu başka x, evet fx. Hep negatif olan fonksiyonun baş katsayısı negatif olacak, kök de olmayacak demek oluyor. O zaman baş katsayısı negatif olacak ve kökü olmayacak. Öyle çünkü tabloda hep eksi var. Hiç onu kesen tek kat veya çift kat kök yok. O zaman diskriminant küçük sıfırı çözüyorum şunu. Yani b kare eksi 4ac küçük sıfırı çözüyorum. B kare 2'nin karesi 4 eksi 4 çarpı a çarpı a burada a çarpı c eksi 3 küçük 0. Bunu çözmeye çalışıyorum ben şimdi. 4 artı 12a küçük 0 12a küçük eksi 4 eksi 4 a küçüktür eksi 4 bölü 12. Yani a küçüktür eksi 1 bölü 3. Eksi 1 bölü 3'ten küçük yer. Bir de negatif alacak. Bu ikisini kesiştirirsem şu kırmızı balonla bu kırmızı balonun ortak çözümü demek. Sıfırdan küçük yerler, eksi 1 bölü 3'ten küçük yerler. İkisini kesiştirirsem cevap bu zaten. Eksi 1 bölü 3'ten küçük olan her yer bizim ilgi alanımızda olacak. Bu kesiştirmeyi anlamayan arkadaşlar olabiliyor. Anlatamıyoruz veya arkadaşları suçlamayalım. 0 işte burada. İşte efendim eksi 1 bölü 3 burada. Sıfırdan küçük yer burası. Eksi 1 bölü 3'ten küçük yer burası. İkisinin de kesiştiği yer şu işte. Şu. Yani eksi sonsuz. Şu yok. Eksi sonsuz. Eksi 1 bölü 3 şeklinde olacak. Yani cevap B seçeneği. Orada fazla meseleyi uzatmayalım. Evet, şimdi buraya kadar anlattığımız yeri bir daha bir özet yapıyoruz. Şimdi bundan sonra şenlik var çünkü. Bir eşitsizlik çözümü için aşağıda verilen genel yol izlenir. Eşitsizlikte bulunan her çarpanın kökleri bulunur. Bundan bahsetmiştik kardeşim. Kök bulacağız. Kök bulacağız. Bulunan kökler eşitsizlik tablosunda sayı doğrusu üzerinde yani. Küçükten büyüğe doğru soldan sağa tabii ki sıralayacağız. Bunu da anladık. Bir eşitsizlikte bir kökten tek sayıda varsa bu köke tek katlı kök, çift sayıda varsa çift katlı kök. Örneğin şurada bir tek katlı kök var. Neyin tek katlı kökü var? Şunun 2n artı 1 tane olduğu için. Örneğin burada bir çift katlı kök var. Niye? B eksi 2 2n olduğu için. Tamam, tek kat çift kat biliyoruz dedik kardeşim. Devam ediyoruz. Eşitsizliğin işareti tespit edilir. Eşitsizliğin işareti her çarpandaki en büyük dereceli değişkenin katsayılarının işaretlerinin çarpılmasıyla bulunur. Bunu da biliyorduk. Eşitsizliğin işareti en büyük kökün sağından başlanarak yazılır ve sola doğru her köke geldikçe işaret değişir. Çift katlı köklerde işaret değiştirilmez. Bir eşitsizlikte çift sayıda aynı kökten varsa çift katlı demiştik zaten. Yeter artık. Fx büyüktür 0. Fx büyük eşittir 0. Eşitsizliğin pozitif olduğu bölgelerde çözüm kümesi olarak alınır. Fx küçük 0, fx küçük eşittir 0 da negatif olduğu bölgelerdir. Bir özet oldu. İşte şimdi Bismillahirrahmanirrahim dedikten sonra bunu çözüyorum. Bunun kökü ya. Şunun kökü 2.
Tek katlı kök çünkü burada 1 var. Bunun kökü eksi 5. Bu da tek katlı kök çünkü burada 1 var. Bunun kökü 0. Bu da tek katlı kök çünkü bunun da tepesinde 1 var. Tablo yapıyorum abi. Tablo yapıyorum. X, fx küçük kök eksi 5, sonra 0, sonra 2. Yine bunların kök olduğunu gösteren sıfırlama işlemini göstertiyorum. Gösterdim. Bu x'in önünde artı var. Bunun önünde eksi var. Bunun önünde artı var. Çarp bunları. Eksi, bu eksiyi kulağından tutup sağ tarafa eksiyi de yazdım. Sonra artı. Sonra eksi, sonra artı. Tek katlı köklerde işaret değiştirerek sağdan sola geldim. Çözüm kümesi küçüktür 0. Sadece ve sadece küçüktür 0. 0'a eşitlik yok. Küçük 0 burası. Uçlar yok. Küçük 0 burası. Uçlar yok. Yani şu. Çözüm kümesi bu uç noktalar olan eksi 5 yok, 0 yok, arası var. 2 yok, 2'den sonra sağ taraf var. Tablodan bulduk. Hızlı gidiyoruz bugün. Bir tane daha soru. Hay maşallah. Kaç değer var? Şimdi şunu ayrıca değerlendirdiğimde çarpan durumunda bunun kökü eksi 1'dir. 2005 kere var. Tek katlı kök bu. Eksi 1 tek katlı kök. Şöyle t koyalım. Şunun kökü 2'dir. İçinde 0 olan yer 2. 0 olduğu yer. 2006 kere var. Çift katlı kök 2. Çift katlı kök. Devam ediyorum efendime. Soğan doğrayayım. 2007 tek sayıdır. X eksi 5'in kökü 5'tir. Tek sayı olduğu için bu da tek katlı kök. Yine tabloyu patlatıyorum abi şuraya. X fx diyorum. Küçükten büyüğe doğru eksi 1, 2 ve 5'i kondurdum. Şu nasıl 5? Evet, 5'i kondurduk. Şimdi işaretleme yapıyoruz. Şuradaki x'in önünde artı var. Şuradaki x'in önünde eksi var ama eksinin 2006. kuvveti olduğu için bu artı çıkacak. Bu çok önemli. Şurada artı var zaten, bütün kuvvetler artı. Çarparsam bunları artı ile başlayacağız sağ taraftan. Tek kat, tek kat, tek kat. Hepsi tek kat. Yo. Ha, biz burayı yanlış yazdık. Hemen düzeltiyoruz. Kim çift katlı? 2. Hemen 2'yi çift çizgiyle düzeltiyorum. O zaman şuradaki şunları bir şöyle bir şurada tutalım. Şöyle şu ikisini silelim. Sonra bunları yerine yazalım. Evet abi. Heh. Oldu mu oldu. Şimdi kaportayı toparladık. Artı ile başlıyorum. Tek katlı, çift katlı, tek katlı. O zaman şurada işaret değişir artıdan eksiye ama burada değişmez, değişir. Tamam, çift katlı köklerde işaret değişmez.
Ne diyor bana? Küçüktür 0 diyor. Küçük 0. Sıfıra eşitlik yok. Sadece sıfırdan küçük olan yer burası. Aa, uçları alma. Çok iyi. Ama arada bizi yamultabilecek bir 2 değeri var. Onu da dışarıya at. Çözüm kümesi bu. 2 olduğunda burayı sıfırlar. Bizden sıfıra eşitlik istenmiyor. 5 zaten alınmayacak. Eksi 1 zaten alınmayacak. Küçüktür 0 dediği için. Yani sıfıra eşitlik olmadığından açık bir aralık bu. Arada sıfıra eşit kılan iki değeri de atılmalı. Buradaki değerler normalde 0, 1, 2, 3, 4 taneydi. Şu aradaki değerleri sayıyorum. 2 atıldığına göre kaç tane değer kaldı elime? 0, 1, 3, 4 gibi. 0, 1, 3, 4 gibi kaç adet? 4 adet kalmış oldu. Aslında ince işler var. Basit basit ince işler yapıyoruz. Dikkatli şekilde yapacağız. Daha ne diyelim? Antrenmanlarla desteklemeye çalışıyoruz biz arkadaşları. Zihinlerini açma noktasında. Aha da bir tane daha soru. Ben şimdi kardeşim şuna x parantezinde x eksi 2 dedim. Şunun kökü 2. Şunun kökü 0. Bunun kökü 2. Sıfırdan bir kez geldi karşıma. 2'den 2 kez geldi. Demek ki o çift katlı kök. Ben bunu fx dersem 0 bir kez karşıma geldi. 2 iki kez karşımıza geldi. Böyle çift katlı kök. Tamam. İşaretleme yapıyorum kardeşim. Şurada eksi x'in önünde eksi var. Şuradaki x'in önünde artı var. Çarpı çarpı. Şurada da x'in önünde artı var. Çarp bunları birlikte eksi. O eksiyi tuttum sağ tarafa yazdım. Çift katlı kökü gördüğüm için eksi değişmeyecek. Tek katlı kökü gördüğüm için işaret değişecek. Burası artı. Burası artı. Evet. Şimdi dikkat edersek büyük eşittir sıfırı soruyor bize. Büyük eşittir sıfır. Sıfıra eşit ve büyük. Sıfıra eşit olan yer aha da burası. Sıfıra eşit olan yer tarama işlemini yaptığım yer. Bir de sıfırdan büyük olan yer şurası. Ha, demek ki eksi sonsuz açık, sıfır kapalı. Bu arada sonsuzlar her zaman açık aralıktır. Sonsuzlar sayı değildir. Sonsuzlar her zaman açık, tırnak parantezi gösterilir. Birleşim tam iki noktasının kendisi. Çözüm kümesi bu. Eksi sonsuzdan 2'ye, eksi sonsuzdan sıfıra ve 2'nin kendisi. Cevap D seçeneği olacak. Evet, devam ediyoruz bu uyarıyla. Ne diyor? Bir ifadenin paydasını sıfır yapan değerler çözüm kümesinin çözüm kümesinde olmaz. Yani paydanın sıfır olduğu yer zaten tanımsızlık getirir. Ona dikkat edeceğiz. İşte bir soru daha. Şimdi yine bunun kökünü buluyorum ben 5. Bunun kökünü buluyorum 0. Bunun 0 olduğu x değeri 5. Bunun 0 olduğu x değeri 0. Bunları tabloya taşırsam şuraya x, buraya fx diyorum fonksiyonun kendisi. Yani bu fonksiyonun hepsini diyorum. 0, ve 5 tek katlı kökler. İşaretlemeye bakıyorum. Şurada eksi var. Burada artı var. Artı ile eksiyi çarp. Eksi ile başlayacak. Eksi, artı, eksi. Büyük sıfır olan yere bakacağım. Büyük sıfır olan yer sadece burası. Yani açık aralık 0, 5. Açık aralık 0, 5. Cevap A. Paydanın kökü olan 0 çözümümüzün içinde yok. Sıkıntı yok. Bir başkası yine burada şu üst tarafı çarpanlara ayırırsanız eksi 4'e artı 1. Yani üst taraf x artı 1 ile x eksi 4'ün çarpımı, alt taraf x eksi 7'nin çarpımı. Kökleri bulacağım. X'in doğal sayı değerleri toplamını bulacağım. Hemen kökleri buluyorum. Şunun bir tane kökü var 7. Şunun bir tane kökü var eksi 1. Bunun bir tane kökü var 4. Tablo yapıyorum. X fonksiyonun hepsi diyorum. Hemen şurası eksi 1 kökü 4, 7 sırayla tek katlı hepsi. Şunları yapıştırdım. İşaretlemeye bakıyorum. Zaten şuradaki x kare, şuradaki x artı olduğu için birbiriyle çarparsam artı ile başlayacağım. Şu sağ taraftan artı ile başlayalım. Artı, eksi, artı, eksi, küçüktür sıfır yeri alacağım. Sıfırdan küçük olan yer bu. Sıfırdan küçük olan yer bu. Sıfıra eşitlik yok. Eksi sonsuzdan eksi 1'e birleşim 4, 7 aralığı çözüm kümesi. Şuradaki bizim 4,7'nin virgülü biraz garip oluyor. 4,7. Tamam. Doğal sayı değerleri, şurada doğal sayı yok. Eksi 1'den küçük yerde doğal sayı yok. 4 ile 7 arasında kim var? 4 ile 7 arasında 5 ve 6 iki tane doğal sayı değeri var. 5 ve 6'yı topla gel. Cevap 11 A seçeneği olur. Bir tane daha en geniş çözüm kümesini bulacağız. Şu yukarıdaki çarpanlardan kökü bulacağız. Kökleri bulacağız. Şu x'leri sadeleştirme diye bir şey yok. Sorumuz buraya geldi. X'leri sadeleştirme diye bir şey yok. Sadeleştirme hiçbir zaman yapmayacağız. Çünkü sadeleştirme yaparsak o kökler kaybolur. Tek kat veya çift kat ortadan gider. Soruyu yanlış çözeriz haliyle. Burada bir tane kökümüz var 1. Burada da bir tane kök var 0. Şurada bir kök var 5. Bir daha 0 kökü var. Ha, 0 çift katlı demek ki iki kez karşımıza geldi. 0 çift katlı demek ki. X diyorum ben buna. Fx dedim. 0 çift katlı. Aha da şurada. 1 ve 5 var. İşte sana bir tek katlı. Hadi kardeşim oradan yut. 5 de tek katlı. İşaretlemeye bakıyorum. X karenin işareti artı, x karenin işareti eksi. En yüksek dereceleri çarpıyorum. Eksiyle başlıyorum sağ taraftan. Eksiyle başlıyorum. Eksi, artı, eksi çift kat olduğu için bir daha eksi. Küçük büyük eşittir 0. Şuraya dikkat ediyorum. Ortalık savaş alanı gibi ama inşallah karıştırmıyoruzdur. Büyük eşittir 0. 0'a eşit.
Evet, boyama da yapıyorum. Sıfıra eşit ve büyük olan yer şurası. Yani sıfır noktasını al, birleşim 1, 5 diye al dersek yamuluruz. Çünkü paydanın köklerini atmam gerekiyordu. Paydanın kökü kim kim var burada? Alt tarafta kök 0 ve 1 var. 0 ve 1'i atacağım. Atıyorum işte şimdi. Atıyorum 0, 1. Daha düzgün çözmem gerekiyorsa 0 atacaksam çözüm kümesini el ayağı düzgün bir şekilde yazsam. Şuraya yazsam. 0 atıyorum. Şu 0'ı attım. 1, 5 açık aralığından 1'i de attım. 1'den kapalı 5'ten açık aralıktan 1'i de atarsam 1, 5 açık aralığı kalır. 1, 5 açık aralığı nerede var? Şurayı yanlış yazdık biz. Şurayı bir düzeltelim. Şurası kapalıydı kardeşim. Çünkü 5 var. 5 var. 1 var. 0 var. 0, 1, 5 tamam. Şuradan 0 ve 1'i atarsam 0 ve 1'i atarsam 5 kapalı duruyor. 1 açık olacak. 5 kapalı duruyor. 1 açık olacak. Cevap bu. Tam da yanındayız zaten cevabı. Burası da bir düzgün yaz be kardeşim. 1, 5 şöyle şimdi oldu işte. Cevabımız C seçeneği. Yani gene ince çalışıyoruz be kardeşim. Paydanın köküne dikkat edeceğiz. Paydanın kökü çözüm kümesinde olmaz. Olmamalı. Varsa atacaksın onu. Atmanın yolu tabloya dikkat et. Köklere dikkat et. Bu işin içinden çık. Hemen geldim. Şu 3 üzeri bir şey hiçbir zaman 0 olmaz. Bunun kökü yok. 3 üzeri x'in kökü yok. Burada 2 eksi x'in kökü var. 2x eksi 10'un kökü var. Bunlar tek katlı. Hemen tablo yaparsam şuradan x fx dersem 2 ve 5 tek katlı kökler. Hemen tek katlı kökleri yapıştırdım. Yapıştırdım. Şurada x'in önünde eksi var. X'in önünde artı var. İkisini çarptım. Eksiyle başlayacağım. Eksi, artı, eksi. Büyük eşittir 0 alacağım. Büyük eşittir. Bir bu var. Büyük eşittir 0. Bir de şurası var. Yani 2, 5 kapalı aralığı var çözüm kümesi. 2, 5 kapalı. Fakat böyle alırsak yamulma ihtimali var. Paydanın kökü olan 5'i atmamız gerekiyor. 5'i atıyorum işte şuradan hemen atıyorum. 2, 5, 5 açık. 2 kapalı, 5 açık. Hemen yine onun yanındaymışız cevabın. 2 kapalı, 5 açık en geniş çözüm kümesi. Doymadık bir tane daha. A ve B pozitif reel sayılarmış. Bu eşitsizliğin çözüm aralığı eksi 2, 5'miş. Olduğuna göre AB çarpımı kaçtır? Çok kolaydır. Burada sıfıra eşitlik olduğunda 5 alındığına göre 5 kökü yukarıya aittir. Payda da kök olmaz. Paydanın kökü alınmazdı. O zaman paydanın kökü kaçmış? Alınmayan kök eksi 2. Ha 5 burayı sıfırlar.
Eksi 2 de burayı sıfırlar. Alınmamış çünkü o. Eksi 2 D ne burayı sıfırlar. Yani A buradan 2,5, B buradan 4. 2,5'la 4'ü çarp. 2,5'la 4'ü çarp. El cevap 10. Böyle okuyacağız yani. Şuranın ruhunu anlayacağız abi. Şurası eksi 2 açık, 5 kapalı. Eksi 2 açık, 5 kapalı. 5 alınmış. Demek ki pay kısmının kökünden gelebilir o. Eksi 2 alınmamış. O da olsa olsa paydanın köküdür. Eksi 2 kökü alınmadı.